İstanbul Üniversitesi öğrencilerine mezun olduktan sonra ilk maaşlarıyla ne yapacaklarını soruyoruz.
Ibiza'ya gidip deli gibi eğlenmek istiyorum mümkünse yani. Birazcık çok yoruldum bu okulda.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Ayrı eve çıkmak istiyorum ya. Şu an öyle kendi ayaklarımın üzerinde durmak gibi bir isteğim var. Ailemleyim çünkü şu an.
Anneme güzel bir ev almayı istiyorum. İnşallah gerçekleştiririm bu hayalimi.
Yani ilk maaş gibi bir beklentim yok şu anda. Bir süre uyumak istiyorum.
Anneme hediye alıp onu yemeğe çıkarırdım diye düşünüyorum.
Ya biz de her yıl memlekete gidiyoruz ailemle. O yüzden herhalde yol masraflarını ben karşılardım.
İmkanım varsa direkt kampa çıkmak isterim. İmkanım yoksa da büyük ihtimal arkadaşlarımı toplayıp bir akşam parti verebilirim ya. Eğlenceli olur yani.
Aileme güzel bir yemek ısmarlardım, güzel bir mekanda. Hani hep beraber sevdiklerimle bunu yapardım.
Büyük ihtimalle arazi çalışmaları yapmayı yaparım yani, arazi.
Ee, arkadaşlarımla bir etkinlik yapmayı düşünüyorum. Önce bir okulu bitirelim de maaşı hallederiz bir şekilde.
Öğretmen sonunu düşünen kahraman olamaz.